Selamlar herkese. 5 dakikada teknoloji gündemine hoş geldiniz. Tarih 21 Haziran 2022. Hızlı haberlerimize başlıyoruz ama öncesinde gündem başlıkları. Hepsi burada, hepsi burada premium hizmetini kullanıma sunuyor. eBay gitti gidiyor operasyonlarının durdurulacağını açıkladı. SpaceX 36 saatte 55 uyduyu uzaya yolladı. Şimdi haberlerimizin yalanını koruyan ama genişletilmiş özetleriyle devam ediyorum. Hepsi Burada'nın ücretli üyelik sistemi Hepsi Burada Premium'dan ilk detaylar ortaya çıktı. Ortaya çıkan ilk ekran görüntülerine göre aylık üyelik bedeli 9.90 TL olacak. Tıpkı Amazon'un sunduğu Prime servisi gibi kullanan kişiler alışverişlerde ve farklı alanlarda çeşitli avantajlar sunacak abonelik sisteminin detaylarında ise tüm alışverişlerde ücretsiz kargo, üyelik süreci boyunca ücretsiz Blue TV erişimi, ve alınan ürünlerin adresten istendiği gün kolayca ve ücretsiz iade edilebilmesi gibi imkanlar bulunuyor. Hepsi buradanın yeni premium hizmeti ile alakalı. Resmi bir açıklama henüz bulunmuyor. Evet Türkiye e-ticaret pazarı için gerçekten önemli bir haber. Amazon Prime zaten hem yerel fiyatlandırması olsun hem de sunduğu hizmetler olsun gerçekten çok alınası bir hizmet. Hepsi buradanın da bununla rekabet edebilmek için böyle bir hizmeti kullanama sunuyor olması gerçekten çok değerli. Ama tabii ki şu an için resmi bir açıklama yok. Sıradaki haberimize geçiyorum. Gitti gidiyor 2011 yılında ABD merkezi online pazar yeri eBay tarafından satın alınmıştı. Bugün gitti gidiyor ile ilgili önemli bir açıklama paylaşan eBay, gitti gidiyor operasyonlarının durdurulacağını açıkladı. Paylaşılan bilgilere göre satıcılar artık platforma yeni ürünler ekleyemeyecek. 18 Temmuz tarihine kadar alım işlemleri devam edecek ve kullanıcılar 5 Eylül 2022 tarihine kadar ise hesabım sayfasına erişebilecek. Gitti gidiyorum kapanmasıyla birlikte eBay ülkemizden çıkmış oldu. Evet sanırım benim ve tabii birçok insanın da büyük ihtimalle ilk e-ticaret alışverişini yaptığı sitedir gitti gidiyor. Bir devrin daha sonu diyorum ve günün son haberine geçiyorum. SpaceX 3 farklı roket ile 36 saatte 55 uyduyu uzaya gönderdi. İlk Kennedy Uzay Merkezi'nden Cuma günü fırlatılan 3 roket ile 53 adet Starlink uydusunu yörüngeye yerleştiren SpaceX, Cumartesi günü ise Kaliforniya'da bir Alman radar uydusunu fırlattı. Son olarak da pazar günü sabah saatlerinde Cape Canaveral'dan bir global star iletişim uydusu uzaydaki yerini aldı. Bu bağlamda 158, 159 ve 160. Falcon 9 roket fırlatma işlemlerini 36 saat 18 dakikada tamamlayan şirket yıl sonuna kadar 50'den fazla roket daha fırlatmayı planlıyor. Evet SpaceX geçtiğimiz yıl ve bu yıl olmak üzere gerçekten tam anlamıyla uzay çağı dediğim şeyi başlatmış gibi gözüküyor. Starlink umarım bir an önce ülkemizde faaliyete geçer diyorum ve 5 dakikada teknoloji gündeminin bugünkü bölümünün sonuna geliyorum. Yarın görüşünce dek kendine çok iyi bak. Tschüss, ciao ve de bye.